Söyledim onka Saklarım silahı direksiyonda Patlatırım baba bir aksiyonda Sağlam kalça Hatunun poposu direksiyonda Hızım 180 vitesim sonda Patlatırım baba bir aksiyonda Sık sık sık, sık. Hey. Etinden korkanın kemiğine Kayın dostlarımın dizlerine Kahvesinin tam gözlerine Isırırım <laughs> Harbiden de seni ısırırım Narkotik polisi atlatırım Kork Korkma bay sana da patlatırım Şakşak şak. On zaman bay On yuvat Almanya kontak Kresul çatmak Eski karılar konuşur lak lak Cibili şakşak zaman şak. bay On yuvat Almanya kontak Kresul çakmak Eski karılar konuşur lak, lak. Tak tak Harika popo, lakabım kefor Ritimler üstünde harcadım efor Kapalı plaka, şekil bir motor Radyoda çalıyor, şekil bamba Spotiden dolar, dolar bankam Mahalleden tepelerden marka Senin gibi giymem ben çakma Arabeskin kralı tatlı ses Kefor ritimde baba es Arabalar çalsın son ses Yaptım milyon çok kez Düşürdüm atın öylesine Hastayım esmerim böylesine Story tiktok, baba patlat Cibili şakşak, konmuş aman 10 on yu atsa, kontak, Kare eski karılar kuruşur Cibili şakşak, 10 şak. on yu atsa, kontak, Kare eski karılar kuruşur Baba da